Kesin çok zarif bir pet ama konuşmuyor. Çok zarif zarif konuşur ya.
Merhaba.
Aa!
Aa!
Ama
Sürpriz kutu.
P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de özel petimi konuşturmaya çalışacağım arkadaşlar. Tam tamına üçüncü seviyeye geldim. Biliyorsunuz yeni aldığım şeker unicorn. Ayrıca sizlerle en son dondurma partisi vereceğiz. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Gördüğünüz gibi ismini de koydum. İsmi Lady arkadaşlar. Ya kesin çok zarif bir pet ama konuşmuyor. Çok zarif zarif konuşur ya.
Merhaba.
Oha.
Merhaba.
Ne oluyor?
Sen kimsin?
Ben...
Burası neresi?
Lady sen mi konuşuyorsun?
Evet.
Sen erkek miydin ya?
Yo, ben kızım.
Sen kız mısın?
Evet, kızım ben.
Sesin çok garipmiş.
Ne oldu?
<laughs> Sesin fazla ince de dikkatimi çekti.
Kızların sesi böyle değil mi?
Böyle. <laughs> Böyle.
Böyle mi?
Hı hı.
Ha, iyi mi yani?
Ee,
Benim sesim iyi mi?
e, şey, Lady.
Efendim?
Ben sana ses hapı falan alayım ya. Vallahi sesin fazla kalın çıkıyor.
Niye, ne oldu ki? Ya ilk defa konuştum, söyleyeceğin şey bu mu yani?
<laughs> Çok pardon oğlum. Ay kızım.
Ne oğlum ya, ben kızım.
Tamam tamam, yanlış anlamam. Ay, tamam ee, şey yapalım. Ben sana ev... Arkadaşlar benim niye bütün petlerim sorunlu çıkıyor ya?
Ne oldu ya?
Bir sorun.
Neyi beğenmedin?
Yok, her şeyini beğendim, çok güzelsin.
Ne?
Ha, bak evi gezmek ister misin?
Evet evet, gezmek isterim, bakayım.
Lady. Of. <laughs> Bak burası Maya'nın tuvaleti.
Maya kim?
Diğer petim.
Ha.
Ceza odası Maya.
Sen petlerine ceza mı veriyorsun?
<laughs> Hayır, Maya'ya kışkırtma yapmıştım.
Ha, İnşallah bana yapmazsın.
Bilmiyorum artık Lady'cim.
Benim odam var mı?
Senin odan var. Evet.
Bakayım.
Karşında sana özel yaptığım oda.
Ha, bura mı?
Evet, beğenmedin mi?
Çok beğendim, çok. Tamam, çok beğendim. Ha, çok güzel. Hadi çıkalım buradan.
Ama bir şey diyeceğim, sen...
Yo, çok beğendim.
Sen daha ya...
Gerçekten. Beğendim, beğendim.
Bak burası Neşeli'nin odası.
Ha.
Yaz burası senin odan.
Niye bu odayı bana yapmadın?
Ee, şey...
Ne?
İlk Neşeli'ye yapmıştım. Bence de sana yapsam daha iyi olur. Çünkü neden? E, saçının renkleri daha çok uyuyor.
Benim odam olsun mu burası? Neşeli kim?
E, Neşeli de diğer unicornum.
Benim kardeşim mi yoksa?
Abin.
Abim mi var benim?
Evet, abin var.
Vay, göstersene bir.
Göstereyim hemen şöyle. Görebiliyor musun şu an? Ekran geldi sana.
Görüyorum, görüyorum.
Bak bu.
Çok yakışıklı abim var. Pembe kulaklık takmış abim. <laughs> Ne oldu? Çok komik bence. Neyse. Ay çok yakışıklıymış.
Ben taktım. Gözlüklerine bak, çok güzel.
Ay kız gözlüğü takmış abim. <laughs> Neyse tamam.
Yani
Hiç gülmüyorsun ya. Böyle de olmadı ki.
bak pasaklı var şöyle.
Ay sende de bir sürü hayvan varmış.
<laughs> Bak Maya.
Çok güzel. Bence benim en yakın arkadaşım olabilir.
<laughs> Evet. Sen Maya'nın küçük görümcesisin.
Görümce ne demek?
Görümce. Bak abinin sevgilisi Maya. Evlenmeyi düşün.
Ne? Bir dakika.
Keşke onu direkt söyleyeyim.
Bir dakika. Abimin sevgilisi mi var?
Ee, evet var.
Bildiğimiz benim abimin
Evet, senin abinin.
sevgilisi.
Hı hı.
Bu.
Ya daha abini tanımıyorsun.
İyi de bu çok çirkin ya.
Ne?
Abim bula bula bunu mu buldu?
Ne?
Çirkin bu çirkin.
Bu.
Evet.
Maya.
İğrenç.
Kulak, kulaklık takan.
Berbat. Yok çok çirkin.
Ama en güzel.
Ayrıca bu şaşı bence.
Ş- gözlüğü var bunun.
Şaşı şaşı. Bence şaşı şaşı gibi duruyor.
Ya saçma.
Kulakları da çok büyük.
Lady saçmalama.
Uçuyor mu bu?
Kelebek, kedi ve balık karışımı bir hayvan Maya.
Ay ne olduğu bile belli değil.
Ya tamam. Bak bu da Vesile.
Ay çok güzelmiş Vesile ya.
Vesile mi güzel?
Evet. Ne bence çok güzel.
Bence de. <laughs> Ya. E, Vesile de Neşeli'den hoşlanıyor ama sevgili olmadılar çünkü Neş- Neşeli istemiyor Vesile'yle.
İşte Vesile çok güzel. Keşke Vesile'yle olsaymış.
Vesile yani.
Neyse beni bir ara tanıştırma Maya'yla.
<laughs> Tamam anladım, ben seni anlıyorum.
Tamam.
E, o zaman acıktın mı sen?
Acıktım.
Tamam. Gel ben seni pet shop'a götüreyim hem o sırada. Hatta dur dur ben sana özel yaptığım odadan yedireyim. Sen şimdi çok seversin.
Ne yaptın ki bana?
Bak o da.
Aa, tamam bu çok güzelmiş.
Ay iğrenç yiyor. Ay sus. Ee, şey. Lady, Lady ne olur.
Çok güzelmiş ya.
Lady, senin içine şeytan mı kaçtı kızım?
Ne oldu? Yo, ne oldu ki?
Bir tane film izlemiştim. Şeytan kaçan şey böyle konuşuyordu.
Ne oldu ya? Kız neden sesine söylüyor ki?
Ee, bir de benim sesime bakarsan anlarsın olayı.
Sen de mi kızsın? Ha, kızsın tamam.
Oha! Ben... Ben...
Şaka yaptım şaka.
Ben de mi kız mıyım?
Şaka yaptım.
Ben de mi kız?
Şaka. Tamam. Hadi gidelim.
Kızım ben Lady.
Gidelim tamam.
Ah.
Ya bir şey diyeceğim. Oo, bu ne be? Bu ne?
Bir şey...
Bir dakika. Niye buraya toplandılar?
Bir şey söylemeyi unuttum.
Ne oldu? Yangın falan mı çıktı? Ne oldu?
Bir şey söylemeyi unuttum. Ben YouTuber'ım.
O ne demek?
YouTube videoları çekiyorum. Herkes bana abone.
Herkesi bıraktın gittin.
Ama seninle ilgileniyorum şu anlık. En son zaten parti vereceğiz. Sürpriz bir parti.
Ha.
Gel ben seni pet shop'a götüreyim.
Hadi götür. Onlar da gelsin.
Geliyorlar.
Gelsinler.
Geliyorlar.
Belki beni çok sevecekler.
Acıkma ihtiyacın gitmiş ya.
Gitti yemek yedim ya.
Aa doğru.
Hayret bir şey ya. Toplanana kadar beni yemek yediriyorsun.
Aa, biri petin ismini Maya koymuş.
Ne Maya o mu yoksa?
Hayır ya.
İşte işte Maya o Maya. Bak kızım.
Hayır. Hayır.
Kızım.
Hayır. Lady çok ayıp.
Yaklaş. Yaklaş bir.
Lady.
Bir yaklaş.
Lady.
Yaklaş.
Lady ama.
İki çift sözüm var ona.
Lady.
Bak kızım. Nerede o Maya?
<laughs> Gitti.
Nerede?
Ha, burada.
Nerede? Bak kızım. Abimden uzak dur. Tamam mı? Bir daha yaklaşmayacaksın abimin yanına.
Lady yalnız bir şey diyeceğim abi.
Bir daha seni yanında görmeyeceğim. Hiç tepki vermiyor bu.
Lady.
Şşş, kızım. Bana bak.
Gir.
Bana bak.
Şşt, Lady.
Ne oldu?
O benim petim değil, o başkasının peti. İsmini aynı koymuş olabilir.
Ha, ayıp oldu ya. Neyse.
Rezil olduk. Ayrıca o çocuk. Benimki tam seviye.
Ha, anladım. Tamam. Bu çok güzelmiş ama.
Neyse. Sana özel bir yer mi yapsam Lady ben?
Yo yapma.
Ya Lady, yani videodayım ya yap.
Bana bir şeyler taksana.
<gasps> Öyle mi diyorsun? Ya seveyim seni aşkım bebişim.
Evet. Evet, sağ ol. Sağ ol.
Unicorn'um.
Ben çok güzelim değil mi ya?
Ya çok güzel. Ama gerçekten bence arkadaşlar benim aldığım en güzel pet.
Çok güzelim gerçekten. Evet, şimdi hadi güzelliğimi taçlandıralım.
Limonla şeftalinin karışımı bir şeye benziyor.
Şimdi bir bakalım, kalpli gözlüğü bir tak.
<laughs>
Ay çok yakıştı.
Maya'nın en sevdiği göz. Maya'nın yalnız Maya'nın en sevdiği.
Ne?
Maya'nın en sevdiği göz.
Tamam bu kalsın. Bu kalmayacaktı ama bu kalsın tamam.
Şey. Ee,
Artık bu kalacak. Bir de bana kulaklık tak bakayım.
tamam neyse.
Pembe kulaklığı tak.
Bu?
Muhteşem oldum bence.
Bence bu sana pek yakışmadı. Buna ne dersin?
Hayır, öbürünü tak. Bir şey söyleyeceğim. Oje sürebiliyor muyuz?
Hayır.
Oje.
Hayır.
Makyaj yapabiliyor muyuz?
Hayır.
Fondöten, rimel, göz kalemi falan.
Hayır. Lady.
Tamam, yapamıyormuşuz. Hadi geri git.
Yani. Bak balık senin dostların.
Tamam. Evet ama ben balık sevmem canım.
Neden?
Çıkar mısın buradan, kokuyor.
Sana unicornlarla ilgili sormak istediğim bir şey var.
Evet sor.
Ee, şey Lady Hanım.
Evet. Evet canım söyle.
Unicorn, unicornlar petlerin anası mıdır?
Evet canım anasıdır. Herkes yanlış biliyor. Yani petlerin anası e, yok zannediyor ama anası unicorn yani.
Gerçekten mi?
Evet biz çok özel olduğumuz için.
Peki siz...
O senin maya mıdır nedir? Hiç özel değil o, ben sana söyleyeyim yani.
Ee, öyle mi?
Evet. Onu şeyden yaptılar yani malzeme eksikliğinden yaptılar, anladın mı? Yani balık, kelebek, bir de ne karışımıydı o?
Kedi.
Kedi işte. Yani üçünü karıştırdılar. Üçünün tüyünü karıştırdılar. Büyü yaptılar. Bu çıktı ortaya işte. Bu benekli şey çıktı.
Evet, şimdi dondurma partisi yapmaya gidiyoruz. Yeni özel petimle beraber dondurma partisi.
Evet o benim.
Yani sen de mesela biraz incelsin.
Benim özel pet. Dondurma partisi yaşasın. Hadi gidelim. <laughs>
Arkadaşlar efekt yapalım, düzenleme ekibi lütfen efekt yapıp
Onlar kim?
e, düzenleme düzenleme ekibi yani düzen düzenliyorlar ya böyle videoyu.
Kim o ya? Ne düzenlemesi? İyi misin sen? Neyi düzenliyorlar? Video ne?
Şu an video çekiyorum.
Ha, video çekiyorsun. Tamam.
Evet, bütün dondurmalardan alalım.
Tamam hadi alalım, videoya koyarsın. <laughs> Hadi.
Ya video
Kafayı yemiş bu.
video video çekiyorum.
Neyse. Ay korkmaya başladım. Neyse canım video tamam dur video çekiyorsun sen.
Ya
Dondurma da al tamam.
ya video
Ha.
ya video çekiyorum.
Sen uyumadın mı gece? Film falan mı izledin, ne oldu? Psikolojim bozuldu anladım.
Dün her zamankinden daha erken yattım.
Ya tamam.
Hı hı.
Psikolojik problemleri var demek ki.
Ne
Tamam tamam hadi dondurmaları yiyelim.
Evet, şimdi hadi bakalım gelin şurada dondurma partisi verelim.
Hadi otur bari otur.
Hayır hayır, burada vereceğiz.
Ha tamam. Hadi çıkar dondurmayı.
Ya sen... Yaşasın!
Yaşasın dondurma partisi veriyoruz.
Dondurma partisi!
Ne oldu?
Yaşasın arkadaşlar, şu anda dondurma partisi veriyoruz hep beraber. Müziğimizi alalım.
Evet müzik. Hadi bana da yedir bari be.
Yedik. Tamam dur, sana mavisini yedireyim gel gel.
Tamam hadi ver.
Tamam gel, üzülme, pitme koymuş biraz.
Evet, hazır mısın?
Ay çok güzelmiş bu mavisi.
Beğendin mi?
Beğendim beğendim, çok güzel.
Tamam, kalanı da ben yedim.
Yaladım ucundan. Sen ne kadar pis bir insansın ya. Ben yaladım onu.
Ama sen de...
Ay iğrençsin, salyan falan bulaşmıştı.
Ya sen şimdi şeysin ya.
Neyim?
Petsin ya.
İşte salyan bulaşmıştı. Sen ne kadar pis bir insansın ya. Neyse.
Ya benim aklıma bir fikir geldi Lady.
Evet, benim fotoğraflarımı bastır. Her yere poster yapalım.
Hayır Lady'cim. Bak senin tablon her yerde. Sen ünlüsün şu anda bütün dünyada.
Gerçekten ünlüyüm ben.
Ya sesinin böyle o aaaa!
Aa!
Tamam mı?
Sürpriz kutu.
Evet.
Hadi alalım.
Nasıl alacağım?
Sürpriz kutuyu alıyoruz.
Aaaa!
Aldık.
Ne?
iki yüz lira mı? Bence çok. iki yüz lira çıktı işte.
İki elmas.
İki elmas.
Bu arada arkadaşlar videoyu bir bilgilendirme yapmak için bölüyorum. on tane hediye kodumuz var. Toplu kısmında Instagram hesabınızı, P K X D'de adınızı ve numaranızı yazıyorsunuz. Ve böylece çekilişle ben de size o kodları hediye veriyorum ve o kodların içinden elli elmas çıkabilir, beş bin lira çıkabilir, çok özel zırhlar çıkabiliyor ve konteyner ev çıkabilir arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın Instagram hesabı yokmuş fakat bunu sadece Instagram'dan dağıtabilirim. Çünkü sadece tek kullanımlık bir kod ve arkadaşlar Instagram D M'inden paylaşmam gerekiyor. Çünkü o kodu gönderdiğim kişiden başka hiç kimsenin görmemesi gerekiyor. Çünkü tek kullanımlık bir kod. Bunu da buradan söylemiş olayım. Neyse devam edelim.
Ne söyledin?
Söyledim işte, izlersin.
Ne?
İzlersin Lady. İki saat sonra.
Nereden izleyeceğim?
İki saat sana mı anlatayım Lady de?
Neyse, hadi fotoğraf çekinelim bari.
<gasps> Evet, Lady'nin büyümesinin şerefine arkadaşlar.
Hadi.
<laughs> Şimdi evde seninle özel olarak çekinelim.
Hayır, burada da çekinelim. Herkesle beraber.
Ha, sen öyle istiyorsun.
Evet.
Evet, o zaman çekiyorum.
Çek.
Hop. <laughs> Bekleyin. Hazır mısın?
Hazır. Çek.
Evet.
Çek hadi.
Ve çekiyorum. Çektim.
Vay, hani ben neredeyim?
Sen gözükmedin.
Ben neredeyim?
Sen...
Ben yokum.
Evet.
Ya ben olmazsam böyle paylaşamazsın işte. Ya gördün mü?
Aa, ben...
Ben yokum çünkü.
İyi, tamam, kaydedelim.
Ben sihirliyim. Anlamıyorsun beni.
Ya Lady.
Ya bak hala o yazı çıkıyor. Gördün mü?
Ama...
Bilgisayarımı da bozabilirim. Bozayım mı?
Yok, bozma Lady.
Bozayım mı ha?
Evet, şimdi eve gidelim.
Gidelim.
Sen neredesin?
Hadi. Buradayım.
<laughs> Gel.
Geliyorum, geliyorum.
Gel. Aa, orada kal. Nasıl geçtin sen havadan?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aa, tamam, fazla gittin.
Hadi.
Tamam gidelim.
Acaba iyice büyüyünce ne olacağım ben?
Aynısın.
Ay nasıl olacağım acaba?
Aynı kalacak.
Çok güzel olacağım desene.
Aynı kalacak.
Ojen var mı?
Var.
Sürsene.
Süremem çünkü oyundasın. Ekrana sürerim.
Öf. Oyunda var mı?
Ya yok, ne kadar süslü birisin sen ya.
Sana ne? Güzel gözükmeyi seviyorum. Ay ekran karardı. Ne olacak şimdi?
Cennetteyiz. <laughs> Şimdi ha...
Öldük mü?
Ne?
Öldük mü biz?
Yok ölmedik.
Ha.
Seni anlayamıyorum. O kadar şey kaba seslisin ki yani senden nefret ettim aslında ama söyleyemiyorum.
Sen beni sevmedin.
Lady yok.
Sen beni sevmedin değil mi?
Lady'cim hayır öyle demek istemedim.
Beni yatağıma bırakır mısın?
Lady hayır.
Yatağıma bırak beni.
Lady.
Bak abimin odasını ne güzel yapmış. Benim odam nasıl?
Tamam sen istersen buraya yatırıp çekebilirsin.
Hayır istemiyorum ben. Başkasının kılının tüyünün olduğu yerde ben yatmam.
Ama aynı
Odama götürür müsün beni?
<laughs> getirdim.
Götür beni.
Bak tükürerek balon pat tükürerek balon patlatma oyunu.
Bir daha da konuşmayacağım. İğrençsin ya, iğrenç.
Ben mi?
Evet.
Ama abin çok seviyor. Lady sen uyuyarak mı konuşuyorsun?
Uyumuyorum, uzanıyorum.
Ha yoruldun değil mi?
Yoruldum.
Neyse.
Ayrıca sana küstüm.
Neden?
Mutsuz çıkacağım buradan.
Ya.
Mutsuzum.
Ya.
Arkadaşlar burada çok mutsuz bir alanım.
Dur o zaman yok edelim.
Kırışıklıklarım çıkmış olabilir.
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Mutlu.
Mutluyum ha.
Ya.
Çok mutluyum. Mutsuzum.
Bak kalp koyayım sana.
Sen beni sevmedin.
Hayır sevdim.
Sesim ne oldu benim sesime, ne olmuş?
Biraz kalın çıkıyor sadece Lady ya.
Ne yapabilirim? Ben mi ayarladım sesimi ha?
Ama Lady. Bak. Dur, tamam cıklama cıklama tamam.
Bir dakika dur. Fotoğraflara bakalım mı?
Bak. Ay Allah kahretsin.
Bu mu Maya? <gasps> Yukarı çık. Yukarı. Sen Maya'yla fotoğraf mı çekiniyorsun?
Evet.
Sen çok mu seviyorsun Maya'yı?
Yani.
Öyle mi? Beni sevmedin, onu seviyorsun.
Yok seni de sevdim.
Tamam. Anladım ben arkadaş.
Ama Maya benim...
Başka arkadaşlarımızın fotoğraflarına bakabilir miyiz? Senin fotoğraflarını hiç beğenmedim de.
Ya. Ama bak biraz daha bak. Bu hikaye videomun kapak resmi. <laughs>
Ne oldu sana bu?
Hayır hikaye çek.
Ağlıyorsun.
Hayır bak buraya da Maya'nın
Ay bu ne?
<laughs> ceza yeri.
Tuvalet yapmış.
Bak abin.
Görüyor musun abimin yakışıklılığına bak. Saçının ucu çıkmış ama çok iyi.
Bak abin. Burada da abin.
Vay.
Hadi bakalım şimdi başkalarının fotoğrafları. Vay.
Aa çok güzel çıkmış. Aa ağlıyor.
Leyla. Evet. Aha çok güzel. Ben buradayken çektim.
Vay seni yakalamış. Ben neredeyim?
Ee, sen, seni kalple kapatmış yani.
Ben yokum. Tamam geç. Çok güzel. Ben çıkmışım öyle ortada kalpli.
Aa çok güzel.
Ben Var mıyım? Ben var mıyım?
Sen evet varsın.
Aa, gördün mü?
Lady.
Kim bu? Esra mı?
Evet.
Gördün mü? Ne güzel çekmiş.
Esra'ya buradan selam ve öpücüklerimizi gönderelim.
Selamlar. Evet, öpücükler. Mua, canım benim.
Çok güzel yakalamış.
Bakayım. Beni yakalamış mı?
Wow. Wow, çok net çekmiş.
Wow, aydınlık. Bu ne?
Lady.
Burada da seni çekmiş. Herkes seni çekiyor. Niye?
Ee, bilmem.
Niye?
Beni sevdikleri için herhalde.
Bu da seni çekmiş, bu da seni çekmiş, bu da seni çekmiş.
<laughs>
Burada da sen varsın. Öf, içim sıkıldı.
Aa, seni çekmiş.
Aa, beni çekmiş. Görüyor musun? Bunun ismi ne?
Evet, bak seni buraya yatırmıştım.
Beyza.
Evet.
Beyza'cığım sağ ol. Sağ ol canım. Beni seven birileri varmış demek.
Aa, çok güzel.
Neyse benim uykum geldi. Gidebilir miyim?
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Bu videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.